Geber lan. Öldürdüm. Ez, çerez, mayonez, obez, sense. Şimdi ben burada kaldım mı? Nasıl geri döneceğimi bilmiyorum. Şu ruhlar hala beni korkutuyor. Şu tilki ama çok cool, onu sevdim. Bu iskeletler niye hala yanıyor ya? Çok değişik. Neyse mahkumları kurtaralım. Bunlar ruh olsa bile en azından belki biri bedenine sahip olur, diğeri çıkar. Sen de çık, sen de çık. Şuralara bakalım. Ee, şimdi düşünelim, böyle bir şey var mıydı? Selam, salam. Lan hareket ediyor. Ruh mu insan mı? Kafasında ateş var. Tamam, sen de özgürsün artık. Ne yapıyor lan bu? Tuhaf, en azından kurtarmış olduk. Ee, sıra sende. Bunların hepsi ruh da şunun ne olduğunu hala bilmiyorum. Şu etrafı gezeyim. Belki kuzeyi kurtaracak bir şey bulabilirim. Buranın havası bayağı sıcak ha. Bir dakika lan, volkanın üstündeyiz biz. Bu ne lan? Oha. SpaceX. Elon Musk nerede? Bu ne oğlum? Adamlar uzaya göndermek roket kurmuşlar. Ee, sen yeniden geldin. Selam. Seni gördüğüm için korkmam lazım değil mi? Sana da. Evet, tamam. Konuşamıyor musun sen? Ee, roket senin mi? Ha, seninmiş. Amacın ne? Doğru, konuşamıyorum. Ee, şey. Sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun. Kuruluşu biliyorsun değil mi? Ya nasıl biliyorsun ya? Kuruluşu biliyorsun değil mi? Evet. Ee, sana illa bir kask vermiştir. İnsanların konuşması sağ. Ben de bundan bahsediyordum. Konuşabilmem lazım.
Alo.
Ha, ha. Ee, selam, sen kimsin?
Ben burada bir mahkumdum.
Adın ne?
Başlangıç.
Bana nereden tanıdık geldiğini şu an sorgulamaya çalışıyorum. Yani tipim benziyor birine. Adını da... Ya bana bir...
Yediliden biriyim.
Yedili. Ha, sen şu keltoş alevli... Tamam. Senin amacın ne, roket moket? Hayırdır?
Ben roketle buradan kuruluşun yanına gideceğim.
Neden gitmiyorsun? Roket burada.
Daha tam değil çünkü.
Hmm. Yardım edebilir miyim?
Olabilir. Senin balyozunun gücü aşağıdaki enerjiye birazcık daha enerji verebilir.
Mantıklı. Aşağıda oha güç veren bir reaktör var.
Roketin gücü dolduğunda ben gideceğim.
Nasıl doldurabilirim? Balyozu elimde sadece böyle güçle tutmam yeterli mi?
Evet.
Acıtır mı? Ona göre.
Evet.
Evet. İşime yarayacaksan yardım edeyim.
Tamam.
Tamam. Nerede durmam lazım?
İstediğin yerde durabilirsin.
He, o güç alıyor zaten diyorsun. Tamam. Hazır mısın?
Evet.
Hadi. Anne sen çok acıyor. Bittiğinde söyle.
Tamam.
Bana bir daha bunu yaptırma. Seni var ya. Kast yaptım oğlum orada.
O zaman sana yardım edebilecek bir şey söyleyeceğim.
Buyur.
Kuzey'i buradan götürdüler.
Nereye?
Ona işkence yapacaklar.
Kim götürdü? Kim nasıl nereye? Ne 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 ne? Nasıl sıkabilir? Rusça öğrendim bak, söyle artık.
Onlar Kuzey'i yere getirecekler
Tamam. Kuruluşa selam söyle.
diye umut ediyorum. Tamam.
Görüşürüz. Ne zamandır yalnızım ya. Bir yıl oldu. Buradan da çıkamadım. Yaşlanacağım. Doğum günüm on dokuz yaşına girdim. Bu ruhlar hala burada. Psikolojim bozulmuyor. Çok yani iyi en azından. Telefon da çekmiyor burada. Uf, en son başlangıcı gönderdik. Roketi ben bakayım, belki bir şey olmuştur. O reaktör yani sanki roketi göndermek için değil de başka bir şey için duruyordu orada. Çünkü reaktörden güç alsaydı şu an bayağı hızlı gitmişti zaten. Ama benden güç aldı. Dediğim gibi başka bir olay varmış. Yırtık var. Buraya, burada, buraya girsem aslında kurtulur muyum? Lan! Sen kimsin?
Ben bilim insanıyım.
Tamam, teşekkür ederim. Senin kaskından anladım. Sen Yedili'den mi? Yedili'den misin?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Evet evet.
Burada kala kala psikolojim bozuldu, konuşamıyorum.
Seni uyarmaya geldim.
Ha, buyur. Beni uyarmaya mı?
Teneke geliyor.
Teneke. O kim lan? Portala girebilir miyim ben de ya?
O seni yok etmek isteyecek biri. Ve kuzeyi kaç ve kuzeyi kaçıranlardan.
Portala ben de geleyim. Psikolojim bozuldu. Kuzeyim kaçırdı. O zaman ben gelmiyorum. O intikam alınmadan.
Hadi benim işim var.
Tamam.
Bu dediği neyse ne robottur galiba yani o kadar isimde bir insanın doğma, insan evladının doğması çok zor çünkü. Onları ben bir, onu ben bir karşılayayım. Onlar iki kişi mi bana mı öyle geliyor? Yok yok yok. Körüm değil mi ben? Vallahi iki kişiler. Dur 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 dur. Bunlar saldırıyor, bunlar saldırıyor. Topuk topuk geri topuk. Kaçın. Geliyor geliyor geliyor. Bir şey yapayım ki bunları engelleyeyim. Buldum. Şey taklidi. E, ben bir botum. Ben bir ben bir hayaletim. İyi anlamadılar. Bu robotlara göz ya da kulakla takılmalı.
Prosedür iki A A. Burada bir düşman tespit edildi. İyice araştır.
Nasıl robot?
Bunlar boşken neden burası dolu acaba? Bu olabilir mi? Denemekte fayda var. Sen lütfen şey yapmayı keser misin? Bu hayalet ya.
Ananı satayım bacağım. Sıcacık. Onu var ya bir elime geçirirsem.
Oradan bir ses geliyor. Ne oluyor? Hı.
Kapı sesini bile duymadı. Balyoz almak çare. Tek çaremiz balyoz şu an. Ona bir tane vururum. Ya da vurmaya. Bir dakika, o arkadaşı robot beni gördü mü? Bana mı öyle geliyor? Ee, tamam durun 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 tamam. Dur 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 ateş etme ateş etme. Tamam sakin. Yankı oldu bu dünyada mı olsun? Ee, bir dur bir dur. Sadece size konuşacağım.
Söyle.
Şimdi bekleyin. Ben sadece arkadaşımı bulmaya geldim. Ben bu dünyada sıkışıp kaldım. Bana yardım etmeniz lazım.
Kim? O kişi kim peki?
Kuzey diye bir gözlüklü böyle şey, hmm, rapçi gibi düşün. Ama şövalye.
Nasıl yapıyor lan o?
Ya şöyle saçları uzun, zenci, pelerini var.
Sen hatırlıyor musun?
O arkadaş niye konuşmuyor?
Hiç bilmiyorum. Muhtemelen dilini yutmuyor.
Sizi kim gönderdi diye sorabilir miyim?
Ba- bu bana söyledi yani beni bunu kim gönderdi bilmiyorum. Bu da beni çağırdı işte. Ne diyor lan bu?
Arkadaş konuşmayı bilmiyor galiba. Robot ne oğlum? Robot evet de öyle bir ses mi çıkar?
Bizim şu an savaşmamız lazım değil mi?
Ee, ne lazım değil mi?
Savaşmamız.
Hmm, bilmem. Arkadaş niye telefonda konuşuyor?
Bilmiyorum, liderini yazıyor yani.
Oo, manit yapmış. Oğlum robotların bile manit var be. <clears throat> Dur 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 dur. Robot arkadaşım biraz sinirli galiba. Durun. Savaşmadan anlaşabiliriz. Benim buradan çıkmama yardımcı olun.
Hayır.
Özür dilerim ama bunu yapmak zorundayım. Arkadaşım deli galiba.
Saldırır mısın?
Devreyi yakmış devreyi. Ben bunları yenemem. Gücü biriktiriyorum ama acı da veriyor. Güç çok acı veriyor ama şu an çok birikmiştir. Hop durun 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 durun. Bu öldü, sıra sende. Yine geliyor. Yine geliyor.
Hayır. Lan. Aa.
Ölmüyorsun o zaman biraz. Şükür öldü be.